Bugün bir video ile karşılaştım. Lucifer Michaelson kişisine ait. Önce bir izleyelim, sonra açıklayacağım. Bugün burada çok fazla şey açıklığa kavuşacak.
Hani diyorlar ya, Türkiye'de para yok, ekonomik kriz var. Hepsi yalan. Git bakalım Bodrum'a. Bir hamburger yedi yüz elli T L olmuş. Yurt içi bir yerde uçmaya kalk, iki bin üç bin T L ödüyorsun. Türkiye'de bir etkinlik girişi beş bin T L olmuş. Lüks araba almaya kalk, on milyon T L olmuş. Hani para yoktu lan? Hani ekonomik krizdeydik? Kim ödüyor o zaman bunları? Yalan. Öyle bir para var ki hiçbir ülkede olmadığı kadar. Hakkınızı alın çocuklar.
Böyle bir açıklaması var dostumuzun. Kendisinden daha önce pek haz etmediğimi çok efendi bir dille anlatmıştım. Bu video üzerinde konuşacak olursam haklı olduğu yerler var, haksız olduğu yerler var. Bir çelişki de var. Önce çelişkiden başlayayım. Türkiye'de ekonomik krizin yalan olduğunu söylüyor. Sonra da bir hamburgerin yedi yüz elli lira olduğunu söylüyor. Bir yemeğin bu fiyatta olması zaten ekonomik kriz olduğunun göstergesi. Bu bir çelişki. Haklı olduğu yere gelirsek Türkiye'de hiçbir yerde olmadığı kadar paranın olduğunu söylüyor. Çok fazla paranın döndüğünü ve bizim hakkımızı alamadığımızı söylüyor. İnanır mısınız bilmiyorum ama haklı. Biz kendi çevremize, okulumuza, ailemize, mahallemize bakıyoruz. Para yokmuş gibi görünüyor. Kendimiz kazanmak için bir işe giriyoruz, asgari ücret veriyorlar. Akademik bir kariyerden ilerlemeye çalışsak zaten kazanacağımız para belli. Bizim gidebileceğimiz yollara bakıyoruz. Biz bunları bunları yapabiliriz diyoruz. E kazanacağımız para ortada. Biz sadece bunları yapabiliyorsak eğer, bu insanlar nasıl milyon dolarları götürüyorlar Türkiye'de? Hatta bazıları gencecik yaşta nasıl milyoner olabiliyor? Bu insanların bizden farkı ne? Nasıl yapabiliyorlar bunu? Hırsızlık mı? Dolandırıcılık mı? Aileden mi kalmıştır yoksa? Çalmıştır belki. Tabii bizim böyle bir huyumuz var. Biz zengin gördüğümüzde çalmıştır, ailesinden kalmıştır, dolandırmıştır. Maalesef ki kendimizi avutmak için söylediğimiz bu cümlelerin çoğu doğru değil. Zira Türkiye'nin ve dünyanın en zenginler listelerine baktığımızda oradaki insanların yüzde yetmişinden fazlasının sıfırdan kendi emeğiyle oraya geldiğini görüyoruz. Yani bizim bu bahane cümlelerimiz doğru değil. Onlar sıfırdan milyoner oluyorlar. Biz sürekli zorluklar içerisindeyiz. Ayın sonunu getiremiyoruz. İstediklerimizi yiyemiyoruz. İstediklerimizi giyemiyoruz. Kafamızda sürekli düşünceler var. Gelecek kaygısı. Acaba iyi bir hayatım olacak mı? Güzel bir hayat yaşayamayacağının düşüncesi belki de bütün modunu düşürüyor. Biz bütün bu dertlerimizle boğuşurken o insanlar ceplerine nasıl milyonları indiriyorlar? Hem de Türkiye'de yapıyorlar bunu. Size içeriden bilgi vereyim mi? Bir günde milyon T L kazanan var. Evet, bir günde. Şimdi gelelim en önemli soruya. Nasıl? Bu milyonlar bu insanların hesaplarına nasıl akıyor? Türkiye'de yaşamalarına rağmen bu milyon T L'ler nerede? Ve en önemlisi bu para nasıl sana gelir? Bu videoda bu paranın sana nasıl geleceğini çok detaylı açıklayacağım sana. Çay kahvenizi alın, öğrenme moduna geçin ve videoya bir beğeni bırakın. Çok önemli bir video başlıyor.
Türkiye'de çoğumuz çok da varlıklı olmayan ailelerde dünyaya geliyoruz. Doğduğumuzdan büyüyene kadarki süreçte ailemizden parayla alakalı hiçbir bilgi alamıyoruz. Parayı nasıl kazanacağımız ve nasıl yöneteceğimiz hakkında çoğumuzun hiçbir fikri yok. Bizim ailelerimizden öğrendiğimiz belli başlı bilgiler arasında okula gitmemiz, güzel bir üniversite kazanmamız, güzel bir iş bulmamız var. İsteyerek ya da istemeyerek kabul ediyoruz ve başlıyoruz sınıfların yolunu tutmaya. on iki senelik bir öğrenim hayatı karşılıyor burada bizi. Öğretmenlerimiz bize X'ten, Y'den, Z'den, iki kere ikiden vesaire bahsediyor. Ama hiçbir zaman paradan bahsetmiyor. Ki bu bizim Türk eğitim sisteminin yaptığı en büyük ayıp. Bu yaptıkları eğitim adı altında yapılabilecek en büyük yanlış. Düşünsenize, bir meslek edinmek, para kazanmak için on iki veya on altı sene okul okuyoruz. Ve para kazanmak için çıktığımız yolda parayla alakalı hiçbir şey öğretmiyorlar. Tesadüf mü sizce? Şu anda Türkiye'de parayı öğrenebileceğiniz hiçbir kurum, hiçbir birey, hiçbir makale, hiçbir eğitim, hiçbir öğrenim yok. Parayı sadece internet ortamındaki bilir kişiler ve finansal okur yazarların veya finans uzmanlarının yazdıkları kitaptan öğrenebiliyoruz. Veya çevrenizde zengin birisi varsa ondan dinleyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi size sıfır T L'den milyon T L'lere nasıl gidebileceğinizden bahsedeceğim. Piyasadaki finansla alakalı bütün kitapları okudum. İzlediğim, karşılaştığım ve şu an popüleritem sayesinde sohbet etme fırsatı bulduğum bütün finansal uzmanların bana verdiği bilgileri değerlendirip, okuyup, kendi hayatıma uyarlayıp başarılı olduğum bütün bilgileri aktaracağım size. Bu bilgiler çok fazla insanın, hatta hemen hemen dünyadaki bütün zenginlerin zengin olmasını sağlayan bilgiler. Bende de başarılı oldu, sizde de başarılı olacak. Türkiye'deki ve dünyadaki bütün hayatlar için geçerlidir bu kurallar. O yüzden bu videoyu lütfen iyi dinleyin ve mümkünse bu videoyu kimseye göndermeyin. Eğer bunları yaptığınızda, eğer ki başınıza herhangi kötü finansal bir durum gelirse sorumlusu benim. Bu bilgiler o kadar önemli. Şimdi gelelim temelde yapılan en büyük yanlışa. Para için çalışmak. Para için çalışmadan nasıl para kazanacağım dediğini duyar gibiyim. Ama durum böyle. Parayı kazanmak için bir savaş içerisindeyseniz acilen beyaz bayrağı kaldırıp yenilgiyi kabullenin. Çünkü bu savaştan asla galip gelemezsiniz. Sizin asıl peşinden koşmanız gereken şey para değil, değer. Değer üretmenin peşinden koşmanız lazım. Çünkü siz ürettiğiniz değer kadar para kazanacaksınız. Bunun içinse en kesin yol insanlığın yaralarına merhem olmaktır. Yani insanlığın herhangi bir sorununu bulup bu bağlamda o sorunlara çözümler geliştirebilmek. Tabii ki bulup çözüm ürettiğiniz değerin büyüklüğü kadar para kazanacaksınız. Bu değerin büyüklüğünü ise şu iki soruyla analiz edebiliriz. Birinci soru: çözümünüz kaç kişinin hayatını etkiliyor? Siz bir çözüm buldunuz evet, ama bunu kendi mahalleniz içerisinde bulmuş da olabilirsiniz. Türkiye çapında bir sorun da bulmuş olabilirsiniz. Tabii ki onun büyüklüğüne göre para kazanacaksınız. İkinci soru: çözümünüz herhangi bir bireysel hayatta ne kadar büyük bir yer kaplıyor? Bulduğunuz çözüm insanların hayatında çok büyük bir yerde kaplayabilir. Hayatlarını kökten de değiştirebilir. Yine bu etkinin büyüklüğüne göre para kazanacaksınız. Gelelim örneklere. Çünkü bu konuda örnek görmek ufkunuzu açacaktır ve bu konuyla alakalı düşüncelerinizi geliştirecektir. İlk örneğimiz.
Bu mikrofon olsun. Bu mikrofon YouTuber ve yayıncılar için tasarlanmış bir mikrofon. Yani YouTuber ve yayıncıların sorunlarını çözüyor. YouTuber ve yayıncı sayısı kaçtır? dört yüz bin olsun örneğin. Bu mikrofon üç bin T L civarında sanırım. Bu mikrofon dört yüz bin kişiye satıldığında bir milyar iki yüz milyon T L civarı bir gelir elde ettirecektir. Hızlıca özetleyelim. YouTuber ve yayıncılar kaliteli bir ses almak istedi. Böyle bir sorunları var. Mikrofonun üreticisi ise bu sorunu gördü ve o insanların sorununa böyle bir çözüm üretti. Ve bir milyar iki yüz milyon T L kazandı. Bu para hayatı boyunca maaşlı çalışsa bile kazanabileceği bir para değil. Bakın ne olmuş oldu? Parayı kovalamak yerine değeri ve sorunları kovalamış oldu. Böylece hayatı boyunca kazanamayacağı bir para kazandı. Şimdi çok daha iyi anladınız değil mi? İşte beni de mutlu eden bu zaten. Neyse. Şimdi ise bu mikrofon örneğine nazaran daha büyük bir sorun örneği verelim. Amazon'un sahibi Jeff Bezos'u biliyorsunuzdur. Dünyanın en zengin ikinci insanı sanırım şu anda. O adam internet üzerinden bir şey sipariş etmenin mucidi desek yeridir. En başta sadece kitap satıyordu. Sonra da bütün ürünleri bünyesinde barındıran bir internet sitesi kurdu. Peki nasıl bir sorun çözdü? Önceden biz bir şey almak istediğimizde her halükarda evden çıkıyorduk. Hatta bazen yaşadığımız konuma göre bazı şeylere ulaşamayabiliyorduk. Amazon ise buna öyle bir çözüm getirdi ki artık evinizden çıkmadan her türlü ürünü, her türlü eşyayı, her türlü teknolojik ürünü, mutfak malzemesini, hatta artık insanlar evine araba söylemeye başladı. Bütün dünyayı etkileyen bir sorunu çözmüş olduğu için dünyanın en zengin insanı oldu o dönemde. Sorun çözmeniz karşılığında para almanız gerektiğini anladınız zaten. Peki çözüm bulacağınız bir sorunu nasıl keşfedeceksiniz? İnanılmaz şeyler öğreteceğim size şimdi. Günlük hayatınızda zihniniz ne ile meşgulse aklınıza da onunla ilgili fikirler gelecek. Hani demiştim ya Jeff Bezos Amazon'a kitap satarak başladı diye. Jeff Bezos
Acaba nasıl bir iş başlatsam, nasıl bir girişim yapsam diye düşünürken kitaptan başka bir şey gelmedi aklına Jeff Bezos'un. Zihniniz en çok neyle meşgulse aklınıza da onunla ilgili fikirler gelir.
Jeff Bezos kitap satmayı seçti. Çünkü kitaplarla haşır neşirdi o sıralarda. Elon Musk PayPal diye bir ödeme sistemi kurdu. Çünkü o dönemdeki ödeme sistemlerinden memnun değildi. Daha yakın bir örnek. Ben de sorunlara bulduğum çözümlerden para kazanıyorum. Sen bu videoyu izleyen sen para kazanmak istiyorsun. Ben sana bunu öğreterek ben para kazanıyorum. Sorununu çözüyorum. Karşılığında para alıyorum. Gelelim sonuca. Çözümler her zaman sorunlardan doğar. Vantilatör sıcaklar yüzünden, ısıtıcı soğuklar yüzünden icat edildi. Işık yandı çünkü karanlıktaydık. Kalem geldi yazdı çünkü söz uçar yazı kalırdı. Atlar yetmedi, arabalara geçtik. Yolların tozunu attırdık. Yol yetmedi, kestirmeler için denizleri kullandık. Sular da yetmedi. Uçaklarla suların üzerinden geçtik. Ölçeği böyle büyütebilirim. Uzay araçlarıyla dünya dışına taşırabilirim. Uzun yolu, <clears throat> uzun lafın kısası. Baş etmeniz gereken bir zorlukla karşılaştığınızda vah neden ben, vah neden bana diye isyan etmeyin. Belki de bu sorun size hayatınızın çözümünü getirecek. Allah'a emanet olun. Selametle.